Hey, merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizin çok sevdiği bir şey inceleyeceğiz. Dondurma! Evet, bu benim en sevdiğim mikroskopum. Yemyeşil rengi var. Çok severim. Ah, kendimi ben tanıtmayı unuttum. Benim adım Ayşe. Mikro Ece'nin en yakın arkadaşıyım. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Aa, çok güzel. Arkadaşlar. Aa, size de göstereceğim şimdi. Dondurma çok güzel, kendisi gibi görüntüsü de. Aa, şuna bakın, minik minik kristaller, yuvarlaklar. Gerçekten rüya gibi. Evet, tadı gibi kendisi de çok güzel görünüyor. Arkadaşlar, bugün sizinle dondurmayı inceledik. Tekrardan yine buluşmak için sabırsızlanıyorum sizinle. Hepinizi çok seviyorum.